Mutluluğuma mutluluk katan sevgili şiir dostları. Her sabah isimlerinizi okuyalı bir başka huzur, bir başka sevinç doluyor yüreğime. Diyorum ki hiçbir sıkıntı gelmesin o güzel yüreğinize. Güne beraber başladığımız günlerden beri daha çok sever oldum defterimi, kalemimi. Biraz aşk, biraz güncel olaylar. Dilerim bizleri güzelliklerle oyalar. Güzel başlayan günlerimiz huzurlarla dolar. Her gün hepinizi gönlümde misafir ederek, biraz şundan, biraz bundan diyerek, mutluluğun doruğunda bu güzel yaz günlerinde sevgilerle başlarız yeni günlere. Olmazsa olmaz, karşımıza çıkan problemlere daha kolay çözümler üretir, sevgi potamızda dertleri eritir ve örnek oluruz çevremize. Dertlilerin dertlerini dinlerken şükürler ederiz halimize. Onları teselli ederken de çare olabildiysek eğer bir başka huzur dolar yüreğimize. Ve şimdi sabahın saat yedisi. Sitemizin pırıl pırıl havuzunda yüzerken sizleri düşünüyorum yine. Kah gülümsüyorum, kah üzülüyorum. Üzülüyorum bu imkanı bulamayanlara, bu zevki yaşayamayanlara, özellikle hastalara. Gülümsüyorum bu yaşta, bu saatte hala yüzebiliyor olmama. Neler mi düşündüm her kulaçta? Vatanımızda hepimizi ilgilendiren sorunlarla ve birçok mevzulara ama bugün diyorum ki bir ara verelim bunlara. Derin derin nefesler alarak şükredelim yaşadığımız her ana. Tabii bunlar içimizdeki sessiz çığlıklar. Susmak istemiyorlar. Hayır diyorum, hayır ve tekrar ediyorum. Bugün ara verelim sorunlara. Kendimize duyduğumuz saygı olmaz demeli, olmaz. Ölçülü olmalı. Her şeyin bir yeri var ve bir zamanı. Kısa bir mola ver ve üzme okurlarını. Öyleyse diyorum, bol çiçekli terasımda sıcak bir çay, güzel bir kahvaltı ve aile sıcaklığı. Ölçü her sorunun ilacı. Şimdi elinden geleni yap, insanlara koş, sevgini dağıtarak yaşa, karınca kararınca.
Ve yine diyorum ki sevgili okurlarıma, öğren, öğret, yaz, çiz, boş durma. Ama şunu da unutma. Geceleri Rabbinle ol ve huzurla dol. Mutluluk senin de hakkın. Yoksa bunca derdi kaldıramazsın. Kaldıramazsın. Kaldıramazsın.